Merhaba arkadaş. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Sizlerle yeni bir hesap açtım. Bunu da sıfırdan kanalımda kasacağım. Evet, sıfırdan kanalımda sıfırdan böyle kasacağım işte, sıfır bir hesap olarak. Ana hesabımda kasacağım. Tövbe dur ha. Hemen işte gördünüz, yeni açtım bu hesabı. Adı soru işareti olacak. Evet, adı soru işareti olacak. Ben bir yapayım geliyorum. Ya da yok ya. Dur, durayım, hep birlikte yapalım. Burada şimdi normal e, ultisiyle şimdiki ultisi aynı değil bakın. Böyle daha bir uzun menzili var. Şu aa patladı. Güzel. Yok, kafatasını patlatmaya çalıştım sağ üstte. Patladı da. Şimdi adımı ne? Soru işareti tabii ki. Soru işareti. Şunu da koyayım ve şunu da yapayım. O vagon çılgınlığı haritası güzel, sevdim. Vagon çılgınlığı haritasında girmek çok eğlenceli olur. Arkadaşlar gördünüz mü, benim olduğumu anlarsınız tabii. Ee, eğer görürseniz Brawl Stars'ta beni böyle şey yapın. Ana hesabım bu değil. Olacak ama galiba. Yükselttiğim zaman olur ana hesabım. Bu arada bunlar trene falan dikkat etmiyor, haberiniz olsun. Direkt yardırıyorlar. Anam gelme. Allah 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 Allah. Fırla fırla fırla. Gel gel. Ya ben niye o çalıya vurup duruyorum ya? Oba dur dur hele dur. Dur hele dur loy loy dur. Al lan onu da helalsin. Ya abi ben on yükümü on şeyimi topladım. Ya boşu boşuna ulti dolu şey yapma lan. Bu <laughs> diyene bak. Diyene bak. Al o zaman. Aba dur. Aa üç yüz otuz üç mü vuruyor? Ana üç yüz otuz üç vuruyor la. <laughs> Normalde iki bin iki bin mi bin bin mi ne vuruyordu? Şimdi üç yüz otuz üç vuruyor. Ya istemiyorum oğlum yapmak. İstemiyorum lan. Ya sıfırdan kasacağız böyle.
Ya oğlum küfür etmeyin ya. Bunu brawler olarak değiştirir. Küfür et, küfür yazmış adına. Ha, böyle ölürsünüz. Bizim şeyliğe bak. O, o bu şu. Ultili diğer şeyler. Ayıp. Ayıp. Ayıp denen bir şey var Allah. Hop. Ağır ol. Lan çok az canım var. Anam geliyor lan. Gel lan sen gigi. Gigisin sen gigi. Ya abi tren çok iyi ya. En fazla elması olan takımı şey yapıyor. Bak. Aa bana yazdı. Aa, ölme ölme. Tamam. En fazla olan en fazla dur bir dakika. Değilsin be. Aa bak iki bin iki bin vuruyor. Gördünüz mü? Bu sefer iki bin iki bin vurdu. Bak ultiye dokunuyorum. Ultiye dokunuyorum ama normal atış. Hop. Bakın. Ah dur. Bir tanesini ben almam lazım. Abi sal bir tane. Bir tane sal. Bir tane. Heh. on elmas bir kişi de olursa çok iyi olur. Tek kişi kaçabilir. Ve burada da kaçacak yer yok. Ya şuralar. Şu üçü, üç çalı var şurada. Göremediniz tabi de. Ya oğlum sekiz kupayı ben öyle almak istemiyordum ama. Belki ben öyle almak istemiyorum. Nereden biliyorsun öyle? Hadi gel. Gel en azından bir Poco, El Primo falan gönder hadi gel. Ama Şili'ye veriyor güç puanı. Hep yirmi iki veriyor abi. Bununla sürekli yirmi iki veriyor yükseltmeyi öğretmek için. Onu da sevdim. Bir daha mı oynayalım? Oynamak istemiyorum. Ya da istiyorum istiyorum. beş dakika daha oynayalım, ondan sonra bitireyim. Arkadaşlar son zamanlarda bir intro veya outro şey yapmak istiyorum. Neden? <laughs> Abo. Intro veya outro. Oy helal. Çünkü ben <laughs> on dakikaya tamamlayamıyorum videoları. Böylece daha kolay tamamlayabilirim. En azından siz sıkılmayın diye. Tabii çıkabilirsiniz ama ben yine de on dakikamı tam... Ya bu da küfür etmiş ya.
Ağır olsun. Gel oğlum şimdi bu ulti o küfür edene kullanacağım. Elfime. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır oğlum sen. Sen kimsin ya? Abo dur dur. Abo git. <laughs> İki ulti birlikte yedi yalnız. Abo herkesin hop. Ha. İşte bu. İşte kuzu kuzu geldi. Neyse telif, telif yeriz şimdi. Abo. Oy. Ve bum bum bum. İşte bu. Yaz. Aa, o aldı bak. Şu Rus aldı. Onların şerisi. Hızlı. Hızlı. Tamam, burada da bir kutu açmış olduk. Burada ne var? Tamam, geç burayı da. Evet, devam ediyoruz. Hemen buradaki Nita'mızı alalım. Dang, gang, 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 gang. Ücretsiz ödülüm. Şu Shelly'yi e, güç puanını almak istiyorum. Şu Bandita Shelly çok güzel ya. Hem çok güzel hem çok ucuz. Biraz daha oynayayım. Bu hesabı ben zaten video dışında kasarım. Sizin size vereceğim hesabı da kasıyorum. İkisini birden nasıl kasacağım? Onunla pek emin değilim. Bu arada Rosa tren öldü. Gel kankam, hayırdır sen? Ya yanlışlıkla ultiye bastık ama. Öf öf öf. Neyse ultimiz doluyor zaten. Abi bari elmasın oradan geçme be ya. Aman dur dur. Onları uzaklaştırdım. Sen de uzaklaş. Nice değil abi. Hayatta nice değil. Hayatta Rus, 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 Ruslar. Hiç sevmiyorum Rusları. Onlar sanki beni seviyor zaten. Geber. Aldım abi bunun elmaslarını. beş elmasım var. Şu geliyor. Onu bana karşı koruyun. Gel bakayım buraya. Ölme. Ölme. Ölüyor. Aa.
Kim alacak o elmasları? Çekil ya. Ya çekil. Abo. Gel kankam. Sen hayırdır sen? Sen nereye gidiyorsun sen? İşte kuzu kuzu. İşte bu kadar. Ya internet. Bakın, bak sakın. Sakın. Ya ben şuraya gideceğim. Gidemiyorum mu? Oh. Bakın. Mevcut tutunca şurada bir beyazlık oluyor sanki. Bakın. Mevcut tuttuğum şey ateşi kırmızı düğmeye bastığım zaman orada bir şeyli oluyor. Bilmiyorum. Hadi hızlı seri seri kanka. Çok çok burada kutumuz var. Burada da neyimiz var? Burada da bir kutumuz var. Açalım bunu. Zaten hiç karakter çıkacağı yok. Çıkmasın abi. Yani ben <laughs> karakter çıkarma taktiği buldum abi. Çıkmasın abi, ben ne yapayım ya karakteri. Diyorsunuz çıkıyor. <laughs> Bu arada en sevdiğim Ender çıktı, haberiniz olsun. En sevdiğim Ender'in de Elfim olduğunu belirtmiş olayım. Zaten Elfim'e yirmi rütbe kastımdan yani hesabı belli olur da Rosa'yı da kastım. Soru işareti var. Aa, soru işareti var. Aa. <laughs> Soru işareti var. Aa, soru işareti. Aa, soru işareti. Tövbe estağfurullah. Ben de soru işareti. Soru işareti demişken kanalıma abone olmayan varsa bir zahmet. Olsun yani. Olsun ya. <laughs> Oy abi, ne yapıyorsunuz siz ya? Herkesin ultisi var bir ne? Ultili şeli. Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler toplandık. <laughs> Bütün şeliler toplandık. Oo, trenin içinden geçti lan. Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler toplandık. Toplandık. Abo. <laughs> Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler toplandık. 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 Bütün şeliler. Estağfurullah ya. Gözümden yaş geldi bu arada. Ay. <laughs> O elli ne lan? elli ne lan? De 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 toplandı. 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 Hop şunu da alalım. Hemen bir, bir de El Primo'yu çıkarttık. El Primo ile bir hesaplaşma girelim. Hop bam. Beden şeliler toplandık. Toplandık. Güzel abi. Sıfır kupada anca Barley ile girersiniz zaten. Tabi. Başka <laughs> karakteriniz olmayabilir. I D'ye bağlamışlar ya. Hop, merhaba efendim. Merhabalar efendim. Tamam. Benim canım normalde kaç oluyor? Abi ne ara dört kişi kaldık ya. Al. Gel. Uçma uçma. Alacağım seni, uçma. Ya ikisi birbirini yiyecek. Ama ikisini de ben öldürmek istiyorum. İkisini de ben öldürdüm. <laughs> İkisini de ben öldürdüm. Arkadaşlar bu arada sizin hesapta bug olmuştu. Ön, ön, yok önceki ya bir sonraki şeye tüyo vermeyeyim şimdi. Abi mega kutu ne zaman var? Oo, çok sonra, çok sonra. Ve size bir şey göstereceğim. Bakın. Spike'ın çorabı bizi izliyor orada. Hadi ama artık bir karakter be. İki mi yazdı? Abi üç karakterim var yalnız benim. Şuradan bir karakter verme. Abi vermez ki. İhtiyacım yok benim karakter. Olmaz. <laughs> Olmaz. Olmadı. Güneş yapma şu. Bu arada Shelly'nin ne ara dört seviye oldu? on dört dakika oynadım ben <laughs> daha oyunu. Son bir tane daha tek hesaplaşma gireyim El Primo'na. Oradan bölümümüzü sonlandıralım. De de altı bin üç yüz canım var. Yani altı bin canım oluyor birinci seviyeyken. Sana doğru atladım. İlk önce hanginizi ölmek istiyorsunuz? Poco ölmek istiyormuş. Yok, Rosa ölmek istiyormuş ama Poco öldü. Yetti. Fake. Fake'i de öldürdük. İnsan niye? O merhaba, merhaba efendim, merhaba. Hop ben de sana atlayayım şöyle. İşte bu. Uh uh uh. Bakalım sesim gelmedi. Tamam. Nerede abi bu arkadaşımız?
Ya ben olsam alırdım biliyor musun? Uzaktan uzaktan alırdım. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Gerçekten çekecek konu bulamıyorum. Abone bunun ama yine de buluyorum sizler için. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Her zaman bir numara olurum. Bunu da unutmayın. <laughs> Egoya bak. Hoşçakalın. Bay bay. Ama hala gitmiyorsunuz. Olmaz ki. Gitmelisiniz. Sonsuza kadar burada olmayacaksınız herhalde. Bay bay.